Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video için buradayız. Öncelikle videomuzun konusu şu olacak. Gördüğünüz gibi Riot Games'in bütün sihirdarlara gönderdiği yeni bir e-posta var karşımızda. Öncelikle içeriğinden bahsetmek istiyorum. Aslında sesli sohbetin raporlama özelliğine ilişkin şöyle ki yıllardır CS'de de vardı aslında. Raporlayabiliyorduk ama ne kadar işe yarıyor bilmiyorduk. Büyük ihtimalle işe yaramıyordu ama bugünden itibaren, yani bugün değil aslında 30 Mayıs'tan itibaren geçerli olacak bu yeni uygulama. Evet, şimdi bakacak olursak şurada diyor ki Riot sesli sohbet ürünlerini kullanırken sesli sohbetleri kaydetmemiz ve değerlendirmemiz mümkün olacak. Ve ilk olarak Valorant'ta geçerli olacak. Yani şu an için League of Legends'ta böyle bir uygulama yok. Bazı söylemler var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Onları belirlemek için, analiz etmek için kullanacaklarını ifade ediyorlar. Ve gerekli adımları atacaklarını söylüyorlar. Yani buradan çıkarmamız gereken şu, aslında oyunların gitgide hayatımıza işlediği ve oyun şirketlerinin yeni önlemler almak zorunda kaldığını görüyoruz. Aslında yani bu uygulamanın iyi yönleri de var, kötü yönleri de var. İyi yönleri şöyle ki artık böyle önüne gelen istediğini söyleyemeyecek. Fakat kötü yönleri bence biraz daha sıkıntılı. Çünkü bu verilerin nasıl kaydedileceğini, yani tabii ki söylüyorlar, silinecek diyorlar değerlendirmenin tamamlanmasının ardından ama bildiğiniz gibi siber güvenlik çok önemli. İnsanların verileri önemli. Bunların kötü amaçla kullanılabileceği akla gelebilir, evet. Ama Riot Games de köklü bir şirket, kesinlikle. Belki 10-15 yıllık bir şirket. Oyunları çok kaliteli. Böyle bir şeye müsaade etmeyecektir. Ama yine de dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Değerlendirin ve ona göre oynayıp oynamayacağınıza karar verin. Yani bu kararı size bırakıyorum. Onun haricinde çok önemli bir şey yok bu e-postada. Geri kalanlar bildiğimiz şeyler. Son olarak arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.